Hani İsmet Garibullah Hazretleri diyor ya, şiir bilmem, fasih lisan bilmem, ne yazayım dedi. Murad ancak muradullah dediler. Hatadan hıfz eder Allah dediler. Al kağıdı kalem eline. Karışma derdi Hurşit Efendi. Risale-i Kutsiye'ye böyle bir şeyler eklerdi yani. Beyti okurdu zannedersin beyitten. Yani melek heyetler geldi İsmet Garibullah Hazretleri. Yaz dediler. Dedim ben Yanyavi, yani Yanyalı İsmet Baba Hazretleri, Garibullah Hazretleri. Dedim ben Yanyavi ettim figani. Yani figan bastım diyor. Ben Yanyalıyım ya. Ben yani çok edebiyatçı değilim hani. Şiir, şair işlerinden anlamam. Şiirle hem bilmem efsah lisan yani. Çok fasih lisan bilmem. Murad ancak muradullah dediler. Allah ne isterse o olur dediler. O gelen manevi heyet. Anladın? Sene 1271 idi. Muharrem'den dahi gün 11 idi. Bak sene 1271 idi. Muharrem'den dahi gün 11 idi. Geceydi, gönülde dert bir idi. Yani gece yarısı gönülde dert Mevla. İc'alü umumekum hemmen vahida. Dertlerinizi teke indirin. Derdiniz ben olursam bütün dertlerinize kafi gelirim. Derdiniz çok olursa hangi dert vadisinde helak olsanız acımam size Allah buyuruyor. Hadis-i kutsidir. Ya geceydi, gönülde dert bir idi. Dediler gel Aziz Hakk'a gidelim. Dediler hadi Mevla'ya manen miraç yapacağız. İşte yaz dediler falan. Ben bilmem dedim. Dediler murad ancak Allah'ın muradıdır. Murad ancak muradullah dediler. Hatadan hıfz eder Allah dediler. Yani Allah sana yanlış yaptırmayacak, merak et. Bir Risale-i Kutsiye yazdı. Şerhine 50 cilt kitap lazım. O kadar ilim yazdı. Akaidden yazdı, tasavvuftan yazdı, edepten yazdı. Her konu hep şiir, hep şiir. Allah. Hep sonlar öyle geliyor. Cemali ba kemali seyredelim. Sonra bir manevi daldım diyor. Bir de baktım diyor yazarken vezin değişmiş diyor. Görmeye şayet aziz dizarını. Sonlarında vezin yok diyor, vezin değişmiş diyor. Hep Mevla'nın şeyle. İlhamı hak. Bu benim kitabım, Allah'ın ilhamıdır diyor bana.
Benim kitabım Allah'ın ilhamıdır diyor
Ya sen de bu kadar büyük adam mısınız? Allah seni mi buldu ilham edecek? Derseler, zuhuru cevherin taşta yabanda diyor. E mücevher de diyor kayanın dibinde diyor yani. En kıymetli maden de taşta yabanda diyor yani. Dolayısıyla bende de Mevla böyle şeyler yaratabilir, bana ilham edebilir diyor. İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Hazretleri o ne buyurdu? Ya Rabbi, tekkemizin kapısından bakanı bize unutturma.
Velilerin başbuğu. Buyuruyor ki, benim Risalemi okuyanda dert ve keder kalmasın Allah'ım diyor. Hakikaten nerede okunuyor hemen